Sevgili aslanlar ve yükselen aslanlar, bu hafta gündeminiz aşk, çocuk, hobileriniz, sportif faaliyetleriniz ve riskli yatırımlarınız olacak gibi gözüküyor. Burada çok enerji harcayacaksınız. Fakat burada bazı krizleri çözeyim derken krizin ortasında kendinizi bulma riskiniz de var. Sorumluluklardan kaçmamanız gereken bir sürecin içinden geçiyorsunuz. Ödemeler, borçlar, krediler söz konusu olabilir. Vergi borcu ile ilgili sıkıntılarınız varsa bu hafta bunları çözmek için de destek bulabilirsiniz. Aynı zamanda dikkat etmeniz gereken bir diğer konu ise aile büyüklerinizle konuşurken olacak. Çünkü bir anda bir şeyleri söyleyip ortalığı kaosa çevirme riskiniz var. Oysa ki burayı birazcık daha temkinli geçirerek, düşünerek konuşmak sizlere fayda sağlayacaktır. İlişkisi olan yükselen aslanlar için özellikle partnerlerinin gelirlerinde artışlar söz konusu olabilir. Bekledikleri para varsa alabilirler. Kariyer konularında ise birazcık daha fırsatlara açık fakat bu geçici fırsatları çabuk yakalamanız gereken bir sürecin içinden geçiyorsunuz. Sağlıkla ilgili konularda bazı operasyonlar ve cerrahi müdahaleler gündeme gelebilir. Bence sağlıkla ilgili konularınızı da boş vermemenizi tavsiye ederim.